Finansal raporlar bazen insana sanki tamamen yabancı bir dil konuşuyormuş gibi hissettiriyor, değil mi? O karmaşık grafikler, şifreli gibi duran terimler. Ama hiç merak etmeyin, bu sunumda bu dili nasıl akıcı bir şekilde konuşabileceğimizi adım adım birlikte öğreneceğiz. Eminim çoğumuz bu durumu yaşamışızdır. Ekranda bir sürü veri, bir sürü rakam akıp gidiyor ve insan nereden başlayacağını, neye odaklanacağını şaşırıyor. Ama bugün işte o kafa karışıklığına bir son vereceğiz ve pusulayı elimize alacağız. Hadi o zaman direkt konuya dalalım. Önümüzdeki örnek, Türkiye'nin en bilinen şirketlerinden biri olan Ereğli Demir Çelik için hazırlanmış gerçek bir teknik analiz. Amacımız ne? Bu incelemenin sonunda bir analistin bir hisse senedine nasıl baktığını, adeta nasıl bir teşhis koyduğunu hep birlikte anlamak. Şimdi bakın, biraz tersten gideceğiz ve işe en sondan başlayacağız. Analistin vardığı nihai sonuç şu: ayı piyasası görünümü. Yani güçlü bir düşüş beklentisi var. Bu bizim kuzey yıldızımız olacak. Bundan sonra göreceğimiz her şey analistin bu biraz karamsar sonuca nasıl adım adım ulaştığını bize gösterecek. Tamam, şimdi hikayenin en başına dönelim. Analistler o karmaşık göstergelere dalmadan önce bir dedektif gibi önce olay yerini inceler. Yani bu hissenin fiyatı nereden gelmiş ve raporun yazıldığı gün itibariyle tam olarak nerede duruyor? Önce bir sahneyi hazırlayalım. Analizin yapıldığı gün hissenin kapanış fiyatı yirmi üç lira seksen sekiz kuruş. Bu rakam bizim referans noktamız. Bundan sonraki bütün ölçümleri, bütün karşılaştırmaları bu rakama göre yapacağız. İşte bu slaytta asıl ilginç olan şey ne biliyor musunuz? Fiyatın son bir yıldaki yolculuğunu bir anda önümüze seriyor. yirmi üç lira seksen sekiz kuruşluk mevcut fiyat, bir yıllık en düşük seviyesi olan yirmi üç seksene, yani neredeyse dibinde. Bu bile tek başına bir analist için alarm zillerinin çaldığı anlamına gelebilir. Son üç aylık tabloya şöyle bir yakından baktığımızda ise düşüş eğilimi artık iyice kendini belli ediyor. Eylül'deki o zirveden sonra gelen sert düşüş, raporun yazıldığı andaki o negatif havanın, momentumun ana kaynağı aslında. Ve şimdi işin en heyecanlı, en teknik kısmına, yani analistin alet çantasına geliyoruz. Tıpkı bir doktorun hastayı dinlemek için stetoskop kullanması gibi, analistler de piyasanın kalp atışlarını dinlemek, ruh halini anlamak için bir sürü araç kullanır. Hadi o alet çantasını bir açıp içine bakalım. Hareketli ortalamaları şöyle düşünebilirsiniz. Engebeli bir yoldaki bütün o minik tümsekleri, çukurları düzleştirip yolun gerçekte yokuş yukarı mı yoksa yokuş aşağı mı olduğunu görmemizi sağlayan bir araç. Fiyatın o günlük gürültüsünü filtreliyor ve bize ana yönü, yani trendi gösteriyor. Bu tablo aslında çok net konuşuyor. Gördüğünüz gibi mevcut fiyat olan yirmi üç seksen sekiz hem kısa vadeli yani yirmi günlük ortalamanın hem de uzun vadeli yani iki yüz günlük ortalamanın altında kalmış. Analistlerin dilinde bu, düşüş trendini teyit eden çok güçlü ve tartışmasız bir ayı sinyalidir. Osilatörler ise bize fiyat hareketinin hızını yani momentumunu söyler. Tıpkı bir arabanın devir saati gibi. Piyasa çok mu hızlandı, hararet mi yaptı, yoksa yavaşladı da tekliyor mu? İşte bu sorunun cevabını bu araçlarda arıyoruz.
İşte analizde işlerin gerçekten ilginçleştiği bir noktaya geldik, çelişkili sinyaller. Bakın, M A C D göstergesi negatif momentumu işaret ederek düşüşün devam ettiğini söylüyor. Ama diğer yanda R S I ve stokastik gibi göstergeler hissenin aşırı satıldığını fısıldıyor. Yani artık çok düştü, buradan bir tepki gelebilir diyorlar.
Alet çantamızdaki bu son grup gösterge ise bize iki şey söylüyor. Birincisi, mevcut trendin arkasında ne kadar güç, ne kadar kararlılık var. İkincisi, fiyat hareketleri ne kadar oynak, yani ne kadar riskli.
Buradaki göstergeler de yine o ikilemi önümüze koyuyor. Bir yanda A D X göstergesi bize mevcut düşüş trendinin oldukça güçlü olduğunu söylüyor. Fiyat, Bollinger Bantlarının da alt sınırına yapışmış durumda. Ama öte yandan hacim göstergeleri akıllı paranın ne yaptığı konusunda kararsız. Yani resim tamamen siyah ya da beyaz değil, bazı gri alanlar var.
Peki şimdi geldik en kritik aşamaya, sentez aşaması. Bir analist tüm bu bazen birbiriyle çelişen kanıtları bir teraziye koyup o nihai kararı nasıl verir? Hadi görelim.
Bu tablo, analistin zihnindeki o anı mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Terazinin bir kefesinde artık çok düştü, aşırı satıldı, buradan bir tepki gelebilir diyen sinyaller var ama diğer kefede sakın aldanma, ana trend hala çok güçlü bir şekilde aşağı yönlü diyen ağır kanıtlar duruyor.
Ve işte karar anı. Analist birkaç tane olumlu sinyal olmasına rağmen ana hikayeyi anlatan o baskın ve güçlü düşüş trendinin en önemli faktör olduğuna kanaat getiriyor. Yani terazinin ayı kefesi çok daha ağır basıyor.
Sonuç bölümüne geldik ama burada odaklanacağımız şey hissenin kendisi değil. Daha önemlisi teknik analiz sürecinin doğası hakkında öğrenmemiz gereken en kritik ders.
Bakın bu cümle raporun kendi içindeki en dürüst ve belki de en önemli cümle. Bir uyarı bu aslında. Diyor ki, teknik analiz yapbozun sadece bir parçasıdır. Şirketin gerçekte ne kadar kâr ettiğini, borcunun olup olmadığını inceleyen temel analizle birleştirilmediği sürece bu resim her zaman eksik kalır.
Özetle teknik analizi bir hava durumu raporu gibi düşünebiliriz. Size yağmur yağma ihtimalinin yüzde seksen olduğunu söyler ama şemsiyeyi yanınıza alıp almamak tamamen size kalmıştır. Bu bir sihir veya falcılık değil, belirsizliklerle dolu piyasada olasılıkları daha iyi yönetmek için kullanılan bir disiplindir.
Bu incelemeyi üzerinde hepimizin düşünmesi gereken bir soruyla bitirelim. Rakamların anlattığı hikaye ne kadar güçlü olursa olsun, piyasaların her zaman sürprizlerle dolu olduğunu ve bazen en güçlü göstergenin insan psikolojisi olduğunu asla unutmamak gerekir.